Ramazan eğlenceleri deyince akla gelen ilk isim Güllü Agop'tur hiç kuşkusuz. Hagop Vartovyan. Bunu başlatan ilk kişi budur. İşte kaynakların söylediğine göre tiyatroculuk yönü zayıf olmakla birlikte ticari zekasının çok üstün nitelikli olduğu söylenir Güllü Agop'un. Güllü Agop bir şekilde eskiden insanlar işte iftarını yedikten sonra teravih namazını kılarmış.
Evet.
Teravih namazından sonra sahura kadar vakit geçirirlermiş. İşte o boş zamanı bir şekilde Güllü Agop görmüş ticari zekasıyla ve bunu efendim Ramazan eğlencelerine tahvil etmiş benim anladığım kadarıyla. Ramazan eğlencelerinin tabii en önemli şey, o zamanlar Batı tarzı tiyatro yok gibi bir şey. <coughs> Geleneksel Türk tiyatrosu var. Geleneksel Türk tiyatrosunda, Türk tiyatrosunun da en önemli üç ayağı Karagöz, Meddah ve Orta Oyunu. Bir de köy seyirlik oyunları var ama o daha çok köylerde amatör insanlar tarafından oynanılan bir şey. Benim konum Karagöz. Karagöz oynatıyorum. Hem tasvir diyoruz biz bunlara. İnsanlar genellikle figür, kukla gibi kelimeler kullanırlar.
Doğrusu hocam.
Bunların ismi tasvirdir.
Tas. Evet, gösterebilirsin hocam.
Bu tasvirleri yapıyorum ve oynatıyorum ben.
Ne kadar güzel hocam. Peki ailenizde var mıydı hocam yoksa siz mi merak saldınız?
Yok, ben ilk, yani ailede sanata merak salan ilk benim. Ben isterseniz biraz tarihinden başlayayım Karagöz'ün.
Tabii hocam, evet.
<coughs> Ben 1961 doğumluyum. Yani yaklaşık işte 50 yıl kadar önce bu ilkokul sonu, ortaokul başı işte Karagöz Hacivat'ın tarihini öğrenme dönemimiz. O zamanlar bize bugün halen öğretilmekte olan okullarda işte Karagöz Hacıvat Bursa'da Sultan Orhan döneminde Ulu Cami'nin yapımı esnasında birisi duvarcı ustası, birisi Karagöz demirci ustası, Hacıvat duvarcı ustası olarak çalışırlarmış. İnşaatın yavaş ilerlemesinden sorumlu tutuldukları için padişah tarafından idam edilmişler diye öğretildi bize.
Evet.
Ama şimdi Sultan Orhan 1362 yılında vefat etmiş. Ulu Cami kocaman tabela vardır. Siz de görmüşsünüzdür.
Evet. Tabii tabii Bursa'ya çok
1399 yazar. Yani 37 yıllık bir fark var arada.
fark var arada.
Sultan Orhan döneminde Ulu Cami'nin yapımı esnasında çalışmış olamazlar. Yani tarihsel gerçekliklerle şey.
Orada bir yanlışlık var.
Bunun haricinde yani padişah oradaki iki tane işçiyi, gariban işçiyi niye idam ettirsin? Yani bu çok mantıksız bir şey.
Evet, evet.
Bunu bir masal formatında bilgi olarak almak daha doğru. Yani bir efsane olarak görmek daha doğru olur. Bunun haricinde işte Evliya Çelebi'ye göre Hacıvat efendim Karagöz Bizans tekfurunun efendim seyisiymiş. Yılda bir defa Bursa'ya gidermiş, orada Karagöz'le karşılaşmış falan gibi bir takım şeyler var. Bunların da bilimsel dayanağı yok. Yani bir bilginin bilimsel bilgi olması için mutlaka bir kanıt olması gerekir.
Kesinlikle belge olması.